Güne enerjik bir şekilde başlamam için tabii ki Mochaart'tan bir kahve içmem lazım. Hadi gel. İçeri girer girmez dedim bu güzel aynada kendime bakayım. Bir de baktım, aa, insanlar sizi üzebilir ama kahve asla. Öyle dedim, beni üzmüşler. Kahveyi içmeden önce dedim hele bir temizlik kontrolü yapayım. Etrafıma baktım, kimse yok. Parmağımı masaya sürttüm. Baktım tertemiz, dedim he tamam. Güler yüzüyle bizi karşılayan hanımefendi ne alırsınız efendim dedi. Ve benim için zorlu dönem başladı vallahi. Düşündüm, baktım etrafıma, tabelaya baktım. İsim ezberleyemedim ya, dedim vallahi ben anlamıyorum. Dedi buyurun efendim, yan tarafa geçin, arkadaş size yardımcı olsun seçim konusunda.
Espresso, macchiato, lungo, americano, latte, cappuccino.
O zaman bu olsun.
Kahvemi tam yudumlayacakken pasta getirdiler, dedim başka çeşidi var mı, dedi evet. O dedi şak bir tane daha bıraktı. O dedi tak bir tane daha bıraktı. Bir baktım masanın üzeri dolmaya başladı, dedim bu ne pastalar lao. Pastaların hepsi birbirinden daha güzel, dedim ne yapayım. O peti peti yapacaktım, sonra dedim boş ver, hepsi benimdir Kur'an'ıma. Ama aldım bir tanesini, dedim çatal nedir lo, ama dedim am. Bir tane ısırık daha aldım, o dedim hepsini paket yapın eve götüreceğim. Annem de hep böyle düğüne gidince pasta getiriyor. Oh. Bir güvenlik kontrolü yapayım dedim. Son parçamı da yedim dedim. Bu sefer kızların tuvaletine gireceğim. Bakalım kızların kimi güzel, erkeklerin kimi. Vallahi ama kızların lavabosuna bir girdim. Aa ne göreyim. Her yer çiçek ve detaylar o kadar güzeldi ki. Ben dedim burada biraz eğleneyim kendime. Kızlar gerçekten de haklıymış. Camda fotoğraf çekmek ve video çekmek ne kadar güzelmiş. Valla ben de çektim kendime. Oh çok eğlendim. O kadar hızlı zaman geçmiş ki bir saat kalmış. Valla çıktım o dedim hadi Bremen ka pasta mastaları hazırladın, hadi gidelim bra keyfine bak rahat ol.